Haritaya bakılarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Arkadaşlar haritamız Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanları gösteren bir haritadır. Gördüğünüz gibi Anadolu'nun birçok yerinde farklı isimlerde isyanlar çıkmıştır. İsyanların nerelerde çıktığı isimleri de zaten renklerle simgelenmiş. Sizler de oradan görüyorsunuz. Birinci bilgiye bakalım. Anadolu'da güvenlik sorunlarının yaşandığına kesinlikle ulaşabiliriz. Çünkü Anadolu'nun dört bir yanında isyanlar çıktıysa güvenlik sorunları yaşanıyor demektir. Ayaklanmaların dış güçler tarafından desteklendiğine haritaya baktığımız zaman bu yorumlamayı yapamıyoruz. Çünkü arkadaşlar haritaya bakarak sadece soruyu cevaplamamız gerekiyor. Haritanın herhangi bir yerinde de böyle bir bilgi vermediği için ikinci bilgi yanlıştır. Ayaklanmalar sonucunda bazı azınlıkların bağımsızlıklarını ilan ettiği de yine haritadan çıkmayacak bir bölüm. Haritada sadece şunu veriyor. Hangi isyan, hangi isim, nerede, nerelerde isyanlar çıkmış bunu gösteriyor. Yani bağımsızlığını kazanan azınlıklardan falan bahsetmedi. 3 de yanlış ve sadece 1'e doğru dedik. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların bastırılması için alınan tedbirler verilmiştir. 29 Nisan 1920'de Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. 11 Eylül 1920'de İstiklal Mahkemeleri kurularak isyancılar sert bir şekilde cezalandırıldı. İstanbul hükümetinin olumsuz propagandalarına karşı halkı doğru bilgilendirmek için Anadolu Ajansı kuruldu. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi milli mücadelenin haklılığını belirten bir fetva yayınladı. Fetva dini emir demektir arkadaşlar. Bu tedbirlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, milli mücadele taraftarları Anadolu'daki asayişi sağlamaya çalışmaktadır. Doğru bir bilgidir. Hıyanet-i Vataniye Kanunu ve İstiklal Mahkemeleri zaten asayişin tekrar sağlanmaya çalışıldığının bir kanıtıdır. Büyük Millet Meclisi yasama gücünü kullanmıştır bilgisine de ulaşırız. Yasama demek TBMM'nin koyduğu kanunlardır, anayasadır. Burada da Hıyanet-i Vataniye Kanunu'ndan bahsettiği için arkadaşlar B şıkkına da ulaşıyoruz. Milli mücadele laik anlayışla hareket etmiştir bilgisine kesinlikle ulaşamayız. Çünkü Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye fetva yayınlatmak milli mücadelenin laik anlayışla hareket etmediğini bizlere gösterir. Kamuoyunu bilinçlendirmek için çalışmalar yapılmıştır. Anadolu Ajansı'nın açılması zaten halkı doğru bilgilendirmek için yapılmış olması sebebiyle kamuoyunu bilinçlendirmek için yapılan bir çalışmadır. D şıkkına da ulaşırız. Ulaşılamaz olarak verilen cevabımız C şıkkıdır.
Atatürk liderliğinde Sevr toprağa gömüldü. Birinci Dünya Savaşı sonrasında İtilaf Devletleri ve Osmanlı Hükümeti arasında 10 Ağustos 1920'de imzalanan Sevr Antlaşması'nın üzerinden 99 yıl geçti. Savaşı kazanan İtilaf Devletleri savaşta yenilen Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'la barış antlaşmaları yapmalarına rağmen Osmanlı Devleti'nin taksimi konusunda tam bir görüş birliği içinde olamadıkları için Türklerle ilgili görüşmeleri ileri bir tarihe erteledi. Aralarında anlaşan İtilaf Devletleri 10 Ağustos 1920'de Paris'e bağlı Sevr bölgesinde yer alan Seramik Müzesi'nde Osmanlı Hükümeti heyetine Sevr Antlaşması'nı imzalattı. Türk topraklarının paylaşımı ile ilgili çok ağır maddeler içeren 433 maddelik antlaşma imza altına alınmasına rağmen meclisin feshedilmiş olması ve milli mücadele sebebiyle yürürlüğe girmedi. Sevr nihayet Kurtuluş Savaşı sonrası 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması ile ortadan kalktı. Sevr Antlaşması ile ilgili konuşan Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Saygılı, Sevr'in amacının Osmanlı İmparatorluğu'nun tasfiyesi, Türk milletinin siyasi varlığının sona erdirilmesi olduğunu söyledi. Bu genel A haberinden hareketle Sevr Antlaşması ile aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldırmaya hedeflediği kesinlikle söylenebilir. Çünkü zaten toprak paylaşımından bahsetti. Burada Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından, tasfiye edilmesinden bahsetti. A şıkkına ulaşırız. Milli mücadele sayesinde uygulanamadığı da söylenebilir. İki sebepten bahsetti. Meclisin feshedilmesi ve milli mücadele sebebiyle diye bakın özellikle bu bölümde vurguladı arkadaşlar. B şıkkına da buradan ulaşıyoruz. Lozan Antlaşması ile ortadan kalktığı da söylenebilir. Çünkü bu da vurgulandı. Nihayet Kurtuluş Savaşı sonrasında imzalanan Lozan Antlaşması ile ortadan kalktı diye de bir bölüm var. C şıkkına da buradan ulaşırız. İşgal devletlerinin Osmanlı'nın paylaşımı konusunda görüş birliği içinde oldukları söylenemez. Aksine metinde görüş ayrılığı içinde olduklarından bahsetti. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu bilgilere göre Sevr Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İtilaf Devletleri temsilcileri bir araya gelerek bir antlaşma taslağı hazırlamışlardır. Görüşmelerine giden Osmanlı temsilcisi bu metin bağımsız bir devlet tarafından kabul edilemeyecek koşullar taşıyor diyerek görüşmeleri terk etmiştir. Bunun üzerine Yunanlar ve İngilizler Osmanlı hükümetini barış antlaşmasını imzalamaya zorlamak için bir takım girişimlerde bulunmuşlardır. Bu gelişmeler üzerine Paris'e yeni bir Osmanlı heyeti gönderilmiştir. Tamamen yok olmaktansa Anadolu ve İstanbul'da küçük bir devlet olarak ayakta kalmanın daha iyi olacağını düşünen Damat Ferit Paşa ve arkadaşlarından oluşan Osmanlı heyeti İtilaf Devletleri'nin hazırladığı taslağı barış antlaşması olarak kabul etmişlerdir.
Osmanlı hükümeti İtilaf Devletleri tarafından hazırlanan Sevr Antlaşması'nı 10 Ağustos 1920'de imzalamıştır. Türk ulusunu yok etmek amacıyla hazırlanmış olan bu belge Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtıldığı için milli irade onayından geçmemiştir. Büyük Millet Meclisi ise bu antlaşmayı hiçbir şekilde tanımadığını ilgili devletlere bildirmiştir. Sevr Antlaşması'nı imzalayan ve onaylayanların vatan haini ilan etmiştir. Sevr Antlaşması hiçbir zaman uygulanmamıştır ve Kurtuluş Savaşı sonunda Lozan Antlaşması yürürlüğe girmiştir. Bakalım hangisine ulaşılamazı sordu bizlere. Tam bağımsızlık anlayışına aykırıdır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Çünkü bize yaşam hakkı tanımayan bir antlaşmadan bahsediyoruz. Anadolu'da yer alan azınlıkların hakları ile uyuşmamaktadır bilgisi buradan çıkabilecek bir durum değil. Çünkü azınlık haklarında verilen metinden bahsetmedi. Milli irade tarafından kabul edilmemiştir bilgisine ulaşırız. Çünkü milli irade tarafından kabul edilmedi, onayından geçmedi diye özellikle bakın burada vurguladı. O yüzden buradan C şıkkına da ulaşıyoruz. Hukuken geçerliliği yoktur. Bu bilgiye de ulaşırız. Çünkü Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamışsa hukuken geçerliliği olmayan bir antlaşmadır. D şıkkına da ulaştık. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Aşağıda Sevr Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti topraklarının paylaşılması ile ilgili harita verilmiştir. Haritaya göre Osmanlı Devleti hakkında çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Harita sorularında dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Harita bize ne veriyorsa onu yorumlamamız gerekiyor. Ekstra bir şey katmayacağız. Bakalım birinci bilgi Anadolu topraklarının büyük kısmı işgal edilmiştir bilgisine ulaşırız. Dikkat ederseniz sadece şu iç bölge bize bırakılmış arkadaşlar. Geri kalan diğer bölgeleri İtilaf devletleri kendi aralarında paylaşmışlar. Bu da zaten büyük kısmının işgal edildiğini bizlere gösterir. Yönetim şekli değişmiştir. Haritadan yönetim şeklinin değiştiğine dair herhangi bir bilgiye ulaşamayız. Sadece harita bize şunu gösteriyor. Hangi devlet nereye işgal etti bunu gösteriyor. O yüzden ikinci bilgi yanlıştır. Hatta iki olanları, şıkların arasında iki olanları silelim. B, C ve D şıklarından kurtuluruz. Zaten cevabımız çıkar. Bakalım egemen devlet olma özelliği sona ermiştir. Bu yorumla kesinlikle çıkar arkadaşlar. Egemen devlet olsaydık eğer bu toprakların tamamına hükmederdik. Ancak bakın toprakların tamamına hükmedemiyoruz. Birçok yeri işgal altına almışlar. Buradan da buna ulaşabiliriz. Manda ve himaye fikri benimsenmiştir bilgisi haritadan çıkabilecek bir yorum değildir. Buradan sadece 1-3 çıkar. Cevabımız A şıkkıdır. 1920'de meclise memur olarak girdiğimiz zaman ilk dikkatimi çeken durum mebusların kıyafet, yaş ve kafa yapılarının ve görgülerinin başka başka ve çok değişik olmasıydı.
Beyaz sarıklı, aksakallı, cübbeli, eli tesbihli hocalarla pırıl pırıl üniformalı genç subaylar, yazma sarıklı aşiret beyleri, külahlı ağalar, kavuklu çelebilerle Avrupa tahsilinden yeni dönmüş, Batı kültürüyle yetişmiş nokta bıyıklı, Kuvayi Milliyeci kalpaklı gençler meclis sıralarında yan yana oturuyorlardı. Formasyonları çok değişik olan bu insanlar bir tek amaç etrafında birleşmişlerdi. Bu metinden hareketle yazar, Büyük Millet Meclisi'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapmıştır? Arkadaşlar dikkat ederseniz üst taraftaki durum Büyük Millet Meclisi'nin karma bir meclis olması, yani farklı görüşleri içeren insanları barındırması olarak karşımıza çıkıyor. Hemen A şıkkıyla başlayalım. Farklı görüşten birçok vatandaşın ortak amaç etrafında toplandığı, zaten yukarıdaki yazarın vurguladığı özellik de tam olarak buydu. Her kesimden insan var. Tek bir amaç etrafında birleşiyorlar. O amaç da vatanın bağımsızlığını sağlamak. Zaten diğerleri olmayacaktır. Mecliste tümüyle demokratik yapının oluşturulması vurgulanan durum olamaz. Farklı siyasi görüşlerin birlik ve beraberliğe zarar verebileceği değil, aksine birlik ve beraberliği sağlayacağı vurgulanmıştır. Mecliste güçlü bir hukuki zeminin oluştuğuyla da alakalı bir yorum yapamayız. Cevabımız A şıkkıdır. Bu maddelerden hangilerinin ulusal egemenlik fikriyle doğrudan ilgili olduğu söylenebilir? Osmanlı Mebusan Meclisi 12 Ocak 1920'de İtilaf Devletleri'nin kontrolünde İstanbul'da toplandı. 28 Ocak 1920 tarihli gizli oturumunda da Misak-ı Milli'yi, Milli Andı kabul etti. Erzurum ve Sivas Kongrelerinde alınan kararlara dayanarak hazırlanan Misak-ı Milli'nin esasları şunlardır demiş. 6 tane madde verilmiş arkadaşlar. Öncelikle bu soruyu çözebilmeniz için ulusal egemenlik ne demek bunu bilmeniz gerekiyor. Ulusal egemenlik halkın yönetime doğrudan ya da dolaylı şekilde katılması demektir arkadaşlar. Halkın yönetime katılması ile ilgili şeyleri alacağız. Bakalım hemen. Birinci bilgi, Mondros Mütarekesi imzalandığı sırada düşman devletlerinin işgal altında kalan ve özellikle Arap çoğunluğun yaşadığı yerlerin geleceği o bölge halkının serbestçe vereceği oylara göre tayin edilecektir. Bunun dışında kalan Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu bölgeler ise bölünemez ve ayrılmaz bir bütün olarak sayılacaktır. Arkadaşlar halkın oy vermesi burada milli egemenlikte, yani ulusal egemenlikle alakalıdır. Çünkü halk kendi geleceğini kendisi belirliyor. O yüzden biri alabiliriz. 2. Halk oyu ile anavatana katılmış olan Kars, Ardahan, Batum için gerekirse tekrar serbestçe halk oyuna başvurulması kabul edilecektir. Yani bakın yine halka başvurma söz konusu. Halkın fikri alınacak. Buradan da kesinlikle milli egemenlik çıkar. Batı Trakya'nın hukuki durumu orada oturanların tam bir hürriyetle verecekleri oylara uygun olacaktır. Bakın yine oy vermek, yani milli egemenlik buradan da çıkar.
İstanbul şehri ve Marmara'nın güvenliği her türlü tehlikeden uzak kalmalıdır. Boğazların dünya ticaretine ve ulaşımına açılması bizim ve ilgili diğer tüm devletlerin birlikte verecekleri karara bağlı olacaktır. Arkadaşlar bu bilgi boğazların ticaretiyle, boğazların durumuyla alakalı, yani milli egemenlikle alakalı değil. Biz 1, 2, 3'ün kesinlikle milli egemenlikle yani ulusal egemenlikle alakalı olduğunu biliyoruz. 1, 2, 3 olmayanları sildim. A ve B şıklarından kurtuldum. Ya C ya da D. Bakalım önce 5 ile devam ediyoruz. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanması şartıyla tanınacaktır diyor arkadaşlar. Burada da ulusal egemenlikten bahsedebiliriz. Çünkü burada da yine halkın bir şekilde dolaylı olarak yönetiminde söz sahibi olmasıyla alakalı bir durum vardır arkadaşlar. Yani 5'e de biz ulusal egemenlik diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda 1. Mecliste bulunan milletvekillerinin mesleklere göre dağılımı verilmiştir. Bakalım arkadaşlar. Mesleklerde zaten görüyorsunuz bürokrasi 23 kişi, sivil idare 23 kişi, özür dilerim bürokrasi 43, sivil idare 23, asker 15, eğitim 5, girişimci 19, ticaret 12, tarım 6, bankacılık 1, din 17, serbest meslek 20, hukuk 13, doktor 4, veteriner 1, gazeteci 2, diğer meslekler 2, bilinmeyenler 15 olarak verilmiş. Bu tablo dikkate alındığında yorumlarından hangilerine ulaşılamaz? Dikkat edelim, bize ulaşılamazı soruyor. 1. Mecliste ülkenin farklı kesimlerinden insanların yer aldığına kesinlikle baktığımız zaman ulaşabiliriz arkadaşlar. Bakın bürokrasiden de, sivil idareden de, askerlerden de, din adamlarından her kesimden insan var. Bu da farklı kesimlerden insanların yer aldığını bizlere gösterir. 1'e ulaşırız. Çeşitli görüşlerin ortaya atılmasına engel olabileceği. Arkadaşlar burada sadece hangi meslekten insan bulunduğu verilmiş. Engel olabileceğiyle alakalı bir durum buradan kesinlikle çıkmaz. 2'ye ulaşamıyorum. Aynı siyasi düşüncelerin ortaya çıktığı. Arkadaşlar farklı meslekler farklı siyasi düşünceler demektir. Aynı siyasi düşüncelere yine buradan ulaşamam. Çünkü tabloda bunu vermesi gerekirdi. Vermediği için ben 3. bilgiye de ulaşamıyorum. Ulusal egemenlik düşüncesinin güçlendiği kesinlikle ulaşılabilir. Çünkü toplumun her kesiminden insanın bu meclise katılması ulusal egemenliğin pekiştiğinin ve güçlendiğinin bizlere bir göstergesidir. Çıkarım olarak bunu da alabiliriz. Biz burada ulaşılamaz olanları bulmaya çalışıyoruz. Yani çarpı koyduklarımı işaretleyeceğiz. 2 ve 3 diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.